Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz VİDEOdasın kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda kanal ortağımız Elif Buğlem var. Kuzenim oluyor kendisi. Nasılsın Elif'ciğim?
İyiyim, sen nasılsın? Ay.
Ben de iyiyim. <laughs>
Gitti.
Arkadaşlar başlıkta da görmüş olduğunuz üzere bugün ne çekiyoruz?
Alfabetik sıraya göre bir gün çekiyoruz.
<laughs> Evet, alfabetik sıraya göre bir gün çekiyoruz. Şimdi öncelikle A'dan başlayabiliriz bence. Bir sürü görevlerimiz var. Elif'in telefonundan not aldık hepsini. Bakalım nasıl olacak.
Ah, evet.
A. A ağzını aç.
Ağzını aç.
<laughs> Açalım Elifciğim. <laughs> Tamamdır.
Ah, hadi.
Evet, B.
Evet, de banyoda elini yıka.
Hemen gidelim arkadaşlar. <laughs> Banyo dolu herhalde. Evet, banyo dolu. Evet, banyoda küçük bir aksilik oldu. Şöyle. Elimi ben yıkıyorum.
Hadi.
Ama <laughs> evet, elim motor biraz. <laughs> Motor. <laughs> Geçelim.
Gerçekten hep sana laf atıyor.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Ekranı
Kapatalım rica etsek.
Can.
Evet, hemen C ile devam edebiliriz.
Evet, Candan VİDEOdasın kanalına abone olma diye bağıracakmışız.
<laughs> Hayır burası. Arkadaşlar evet, VİDEOdasın kanalına abone olmayı unutmayın. Evet, C'de ne Elif?
Dedim ya. Candan.
<laughs> Camdan VİDEOdasın kanalına abone olun diye bağır. Bekle Elif, sakin. Elif bekle. Elif sakin.
Sıkıntılı mısın?
Elif bekle. Bir girelim. Bir terliği ben alayım, diğerini sen al.
Ben buradan bağıracağım.
Bir. Ay Elif ama çok var.
VİDEOdasın kanalına abone olun.
Hayır olmaz. Gel. Kanka o ne ya? <laughs> Aynı anda tam.
Hayır, bağır.
Bir. Aynı anda. 2, 3. VİDEOdasın kanalına abone olun. Çocuk bakıyor. Çocuk bakmıyor.
Sıkıntılı niye o kadar bağırdın?
Evet.
Telefonum yok.
<laughs>
Telefonum yok. Telefonu fırlattım.
Banyoya mı acaba düştü? Kanka burada da yoktu ki telefon. Bir bak.
Sıkıntılı mısın sen?
Evet. Git de bak. Varmış arkadaşlar. <laughs> Hemen D'ye geçelim hızlıca.
Dilini çıkar.
<laughs> Ne çıkar?
Evet, elmayı. Ama elmamız var mı?
Mecbur olacak.
Yoksa bizim alsın.
Bir gidelim bakalım. Elma var mıymış? Kapıyı kapatalım Elif Hanım.
Bir tanesi daha var mı? İçine bir şey mi koydunuz diyor, sıkıntılı.
<laughs> Şunları daha ya.
Bir şey olmadı.
Ben vereyim.
Hı?
Sen gel, sohbet et, abone ol falan de. Hesaplarımızı şuraya bırak Instagram.
Instagram hesaplarımız şurada.
Kargımızı.
Vardı bir yerde. Nerede o? Yasin. Ha.
Ha, aşağı inecek bir yer var.
Bir şey diyeceğim. Aşağı inecek bir yer var.
Tamam, biz biraz sonra ineceğiz.
Biraz sonra gideriz.
Tam ineceğiz, bir yere gidilecek tamam.
Fenerini aç.
Evet.
İnsan nasıl açacak?
Fenerini açacağız. Sen aç. Benim boş ver.
Çekiyorum.
Evet, hangi harfteyiz? Şu ana dek A, B, C, D, E, F'yi tamamladık. Ç'yi atladık çünkü bir şey yoktu.
G.
G.
Gözünü şaşı yap.
Ya.
Yaptı. <laughs> Sen sıkıntılı mısın?
Yaptım. Evet.
Hırsızlık yap yani.
H. Hırsızlık yap. Yok şuradan bir şey hayır ya. Hayır benden değil. Hayır.
Oo, sıkıntılı.
Aa. Şuradan bir şey çalalım. Evet.
Ben bir kere bunun içine muz koymuştum. Acaba hala duruyor mu? Durmuyor.
Hırsızlığımızı yaptık. Tamam mı diye bakalım. Devam edelim.
Buraya da koydum.
Evet, videomuzda bize eşlik etsin.
Tamam.
Videoyu durdurdum, özür dilerim ama hazır heyecan meraktayken ben bir açıklama yapacağım. Bu video 100 abone özel olarak çekilmiş bir video. Öncelikle 100 abone olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. Bu 100 abone içerisinde güzel yorumlarımız da oldu. Mesela daha demin okudum, kötü yorumlar da oldu ama gerçekten çok emeğiniz var hepinizin. Çok teşekkür ederim. 100 abone umarım 100 binlere kadar gider. Umuyorum ki. Yani videoya devam edin, çok bölmeyin. <laughs> Umarım güzel geçer video. Hadi bakalım, görüşürüz. 100 aboneyi kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bay bay.
Bayağı hırsızlık yaptım. Isır. <laughs>
<laughs> Ne? Ne?
Ha?
Ne?
Evet, ben gidip annemi ısıracağım. Sen git şuradan çek.
Şu an sıra ne? I mı? Ne? Isır mı? Valla ben bunu ısırıyorum valla.
Ay sıkıntılı. Gel çek annemi ısıracağım.
Elif annesini ısırıp geliyor. Ben bakayım da siz bakmayın.
İçinin dışı krem rengi, içini kahverengi yapmış. Sonra da silince dışına vurdu şeyleri. İçini dışına sürdü.
Nisa'yı ısırdım.
Nisa'yı ısırdım. Herkes biliyor.
Şu anda iyi değil.
Eda sıkıntılı bu arada.
<laughs>
İstanbul'da en sevdiğin semti söyle. Beşiktaş.
Ya.
Kartal.
İlk ben diyecektim.
Tamam, Beşiktaş ve Kartal dedim.
Birini seç.
Beşiktaş.
Kartal.
Benden çaldı eski.
Ya.
Ha, jimnastik yap. Ben şu kıyafetle nasıl jimnastik yapabilirim?
Ben yaparım.
Üstündeki etek. O yüzden
Elif şöyle bir şeyler falan.
çünkü sen hiçbirini ısırmadın. Onun nasıl yapıyorsun?
Yaptım ben jimnastiğimi. Elif sen de yap.
Ha, oğlum sıkıntılı mısın? O zaman sen de birini ısırmadın. Evet. Bakalım ketçapımız var mı? Ketçap ye.
Ne?
Bir çay kaşığı ketçap ye.
Hadi gidelim.
Acaba ketçap var mı? Ketçap.
Evet, Elif demedi bana terlik giy diye, ben de. Nasıl? Çöp atmayı.
Yasin o muhteşem oyunculuğunda da ketçap kullanmıştı. Kimse algılamamıştı.
Elif çok koyma. Elif çok koydun.
Sıkıntılı.
Aynı koy. <laughs> Koy koy. Kanka koy.
Aa, kanka aynı.
Hayır.
Sıkıntılısın.
Hayır.
Aynı.
Tamam. Elif şöyle göster. Elif gözükmüyor. Elif. Zaten var içinde.
Sıkıntılı mısın?
Evet, limon ye.
L. Arkadaşlar neden L diye sormayın çünkü K'den sonra L geliyor.
Bu arada ben limonu severim.
Limonu ben de severim. İlk başta biraz tepkim çok olabilir. Ketçaptaki gibi ama.
Evet, bu arada bu sarı. O yüzden ekşidir. Limonlar sanki başka renkli oluyor.
Elif! Ama bu çok ekşi değil. Ya bu tatlı.
Soğuttu.
<laughs> Niye bunları üst üste koyduk? Bitti işte ha.
Oğlum ben sömürdüm ya. Bir şey söyleyeyim o zaman annem de diyelim. Buradan direkt gidelim.
Arasana bir dakika.
Biz şimdi markete gideceğiz.
Ya da bir şey falan istiyorsa.
Aa, sen telefonunu aldın mı?
Orada ya kanka videoda.
<laughs> Benim beyin gitti. Oğlum sen ne sürekli ağzını?
Doyduk. <laughs> Markete gideceğiz.
Evet. Markete gidip ekşi yüz alma görevi var.
Evet. Bu arada Elif bizim bina... Ondan sonrasında arkadaşlar bizim binada alınacak bir şey. Oraya gideceğiz.
Tut şunu.
Nazar al.
Kalım alayım mı?
Yok nazar.
Kalımlar 2 lira.
Nazar. Burada daha ucuz.
Tamam o zaman ben kalım alacağım. Sen ah var mı diyor.
Vivident mi alsın ki?
Ben bunu aldım.
O ne bakayım?
Çok güzel.
Ben de şundan alsam.
Ben buna takıntılıyım.
Ben bundan mı alayım? Ne al?
Ne alırsın sen?
Ben bunu İbo'dan alacağım. İbon'dan. Sen de İbon'dan al.
İyi, hayır ya ben bunu sevmem.
İbon çok güzel.
Dur bir. Bu çok kötü ya. Çok fazla tat geliyor ya. Bunu sevmiyorum bunu.
Ben İbon aldım ya.
Şimdi elimizde ekmekle mi gideceğiz?
Evet.
Buraya bırakalım geri dönüp alalım.
Yok ya.
O zaman sen taşırsın.
<laughs> Allah'ım yarabbim sabrımı sınıyor. Elif
Nasıl bir ekmek?
Ini parah nih. <laughs>
<laughs> Evet, estağfurullah. Aynı fiyat bir de bunlar. Kanka bunlar genel olarak hepsi ince sanki.
No.
Arkadaşlar <laughs> bu ekmek normal fiyatı satıyorlar. Ay tamam.
İbon mu aldın?
Ya.
Feyza iki tane ekmek aldık, bir tane falım aldık, bir tane de ibon. İki ekmek, bir falım, bir de ibon. Yazıyor işte, başka bir şey yok. Bir şey yok. Al sen kucak.
Adamın evi vallahi kendi ev ya. Elif'e değişik bir şey çıktı. Mal olarak ben de.
Ba.
İbo'nu Elif sevmiyor mu?
Ay.
Siz seviyor musunuz?
Bir şey mi? İbon çok ağır oldu.
İbo bence güzel.
Geceler geceler. Kapımın peşi. Şerim neyse. Geç.
O ekmeği görüyor.
Aa, neyi söyleyecektik?
<laughs> Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi N'deyiz? Ninni söylüyoruz. Dandini dandini dastana, danalar girmiş danalar girmiş bostana.
Niye dandim dastana danalarda girmiş bostana kov bostancı danayı
Yemesi lahana.
lahanayı. Çok ya. Şimdi küfür ettiriyorsun. Tam işte söyledik. Söyledik işte ya. Tamam.
Biraz daha. Sonra başka.
Dur.
Aman da aman küçük bebek. Uyusun da büyüsün. Pislik bebek.
Uyusun da büyüsün. Ninni. Tıpış tıpış büyüsün.
Tutuşuyorsun.
Büyüsün ninni.
<laughs> Annesi babası onu çok sever. Öyle bir şey.
Benim küçük kardeşim olmadığı için ninnileri bilmiyorum. Yasmin'ciğimizin bir tane defnesi olduğu için.
Kanka bura gurbe Elif.
Ha?
Gurbe bura.
Gurbe.
Gürbe.
<laughs> Gürbe.
Ne unuttum.
Gübre. Gürbe bura. Ama çok güzel çok.
Şimdi parka gireceğiz.
Aa.
<laughs> Buradaki ne yapacağız?
Hat meşgul diyor. Bekleyeceğiz.
Kimle konuşuyor acaba? Kanka elini atsana.
Kanka hayır ısırıyor Elif. Açılıyor sonra birden ısırıyor yemin ederim.
Isırıyor mu?
Dene. Ama çek hemen. <laughs> Ya. Ya. <laughs>
Böyle böyle açmak yasak biliyorsunuz değil mi? Kameralardan görünüyor.
Gel ilk otoparka bak. Ya da ilk önce bunu yapalım. Şu an daha bir görevde değiliz. Alınacak bir şey yok. Onu alacağız. Çok korkunç değil mi? Işıklar bazen açılmıyor. Ha, açılıyor. Gel. Şimdi buradan başlayalım Turko. Evet koşalım hadi. Kalk kenarlardan kenarlardan. Elif hemen başladı. Allah'ım. Lan ne oldu ya? <laughs> Tamam koştuk gel. Çaktırma. <laughs> Burayı da yürüyelim. Gelsene Elif. Ay çok korkunç. Bak bir doğru durmuyor ki. <laughs> Elif.
Nereye?
<laughs> Evet.
Oo. Ya benim.
Bir tur tamamladık.
Hoş.
Gel hadi. Elif'ciğim ha gayret. Şimdi çıkalım. Evet. Benim de gitti.
Ben bir an korkmaya başladım.
<coughs>
Kapı açılacak zannettim.
Elif dur. Elif doğru. <laughs> Psikolojim. Az. <laughs> Diğer taraf. <laughs> Buraya çiple. <laughs> Oy. Elif diğer tarafta yalnız bak. Kanka diğer taraf bazen kapalı oluyor. Gerçekten çip gerek.
Saçma.
Kanka bazen. Ama derdim bak otomatik açılır. Şu an. Arkadaşlar bura bazen açık bazen kapalı oluyor.
Oh. Elif. <laughs> O be, bu bir dakika. Böyle çıkacak değil. Başladı.
Hadi hadi.
Tamam ölü taklidi hemen şurada yapak Elif.
Sürekli banklarda yapalım.
Tamam hadi. Bizim parkta hemen hızlı şey yapak da. Bizim parka geldik. Burada ölü taklidi yapacağız. Hemen ben ölüyorum. Sözde. Elif yardım et.
Kanka sen geçen gün taklidini yap.
Tamam bitti.
Kanka sen geçen günkü şeyini yap.
Kan kan.
Videodaki.
Ketçaplayayım kolumu. Evet ölü taklidi.
Taklidini çabuk oynuyor.
Ölü taklidi ne yaptık? Elif sıradaki ne? O, Ö, P.
Söyledin mi?
Kesin evde yapılacak bir şey var ya.
Köpeğin dedesinin taklidini yap.
Tamam yaparız. <laughs> Bekle biraz ilerleyelim. Kanka biraz da sen tut ya.
Niye?
Şunu. Evet. Ben şöyle geçeyim.
Ben hı?
Evet başla bakayım Pepe. Pepe. <laughs> Kanka ya.
Ne yapamıyorum ki?
Ben yapayım mı? Pepe. Oğlum gel buraya. Pepe. <laughs> Ben bunlara çok çalıştım. Pepe. Pepe. Evet bunu da tamamladık bence ya.
Ben yapamıyorum. Evet.
Evet O, P, R'deyiz.
Ben yapamıyorum. Evet. Reçel diye böyle yapacak.
Reçel bu evde. Ondan sonraki...
Aa, bizim eve gideceğiz gene.
Onu S ne? Bir hepsine bakalım mı? Evde yapılacak tek bir tane miymiş?
Sinsi gül.
Arkadaşlar reçel yiyoruz. R harfi.
Ay ne kokuyor?
Evde bir ısı var. Yine geldik. Bir de ketçap mayonez alacağız. Ketçap mayonez bende.
Ne bağırıyorsun? Geceler, geceler.
Reçel yiyeceğiz.
Kafamın peşi.
Evet, şimdi R harfi reçel. Bu ne reçeli?
Bilmiyorum ben.
Zehirlenmezsin şu an.
Öyle
Kayısı herhalde.
Bilmiyorum.
Al bakalım. Ekmekle mi banacağım?
Ekmek alacağım.
Ben de bana. Evet Elif biliyor bu işi.
Evet, bandım şöyle.
Hey, oh.
<laughs> Hadi siz.
Yiyemedik. Yiyoruz. Güzel. Değil. Yok, güzel. Bu şey kayısı.
O.
Evet. Kurutulmuş kayısı herhalde.
Bir de şurayı bir sil.
Evet, güzel ya. Doyduk yani biz. Şimdi sinsi gülelim. S harfi.
Bunu yukarıya çıkarken yapalım. Şuraya.
Biraz hafif hafif videonun sonlarına geldik. Nisa da burada. Arkadaşlar şimdi sinsi gülüş S yapıyoruz.
Ben yaptım, sen yapacaksın.
Güldüm. Tamam mı?
Hayır, gülmedin. Güler misin? <laughs>
Tamam. Evet şimdi A, B, C, D, F, G.
Şükür çekme.
Şükür. Allah'ım çok şükür ya Rabbi.
Allah'ım çok şükür ya. Allah'ım bana verdiği nimetler için çok şükür ederim.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
Bir de isteğim var Allah'ım, onu yaparsan çok iyi olacak.
Evet.
Tövbe çek.
Tövbe estağfurullah, estağfurullah, tövbe estağfurullah, Allah Allah.
Estağfurullah. Tövbe. Tövbe estağfurullah. Allah'ım günahlarımı affet. Un. Aa, şu an olmaz o.
Ama yazdım. Ben sana yazma dedim.
Tam başka bir şey.
Arkadaş Unye. <laughs> Unye yerine
Un iç. <laughs>
<laughs> Aydın.
Unlu bir şey. Köftenin içinde de un var ya. Aslında un yemiş oluyoruz. Çünkü köftenin içinde de un var.
Şu an gelmesi gerek.
Ha? Bir şey söyleyeceğim.
Unye'yi geçelim.
Un yemiş oluyoruz zaten. Köfte yiyeceğiz. Köftenin içinde de un var.
Tamam biz yeriz. Siz boş verin, bakmayın. Biz köfte yiyeceğiz. Evet, U'yu geçeceğiz.
Ülke seç. Türkiye.
Türkiye. Türkiye dışında seç. Şimdi güzel sevdiğim.
Kore.
Hollanda.
Annyeonghaseyo.
Annesi ya.
Evet, video çek. Zaten video çekiyoruz aslında.
Evet arkadaşlar.
Evet. Yeah.
<laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Neden zile bas kaç yapmadık arkadaşlar? Çünkü şöyle oldu. Biz gittik oradan. Bu kadar. Zamanımız yetmedi. Yapamadık. Yani özür dileriz. Ama belki bir gün yaparız başka bir videoda. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz, bu tarz videonun devamının gelmesini istiyorsanız videoya abone olun ve beğen tuşuna basın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın.